Bizim bedenimiz, kalbimiz var. Ne olur biliyor musunuz? Bu kalbin, yumurtayı biliyorsunuz haşladık. Yumurtayı kırdık, içinden bir beyaz çıktı. İçinde de bir sarı var. O beyazın o sarıyı kavradığı gibi günah da kalbimizi kavrar. O binadan bir şey sızarsa namazı kılmazsın, sızmaya başlar. Kapı açılır. Direği kestik. Bina sarsıldı. Yıkılmadı ama sarsıldı. Bununla iman güçlenir. Niye münafık oluyor insan? İnsana niye münafık deriz? E o da inanıyor. Allah var diyor. Allah bir tane diyor. Hazreti Muhammed Mustafa haktır diyor. Senle benim gibi inanıyor. Ama münafık gerçekten de inanıyor. Bu böyle. Ona da inanıyor bu. Ama ne oldu? Fi kulubihim maradun fezadehumullahu marada. Onların kalplerinde hastalık var. İçeriye sızdı, bedene sızdı, bedeni geçti. O yumurtanın sarıyı kapladığı gibi günahlar, fesatlar, infaklar, dedikodu, gıybet, haram, zina, müzik, kötü insanlarla gezmek, salih olmayan insanların arasında oturmak, onlarla sohbet etmek, namahreme dikkat etmemek, kalbi sardı. Sardı, kapladı, bitti. Açık bıraktık. Oradan kalbimize, manevi kalbe gitti, sardı. İçinde efendim çok az bir şey böyle bir hal kaldı. Kalbimizde şeytanın ve meleklerin, Rahman'ın bir nasibi var. Bizim kalbimizde şeytanın da nasibi var. Ne diyoruz oraya? Lümme-i şeytaniye. Küçücük toplu iğnenin ucu kadar bir karartı var. Bir de lümme-i melekiye var. Lümme nokta demek. Orada kalbin üstünde ikisi de savaş halinde. Günah işlediğimiz zaman şeytanın nasibi büyüyor. Sevap işlediğimiz zaman meleğin şeyi büyüyor. Lümmesi, noktası. Hangisini beslerse kalbimiz o sarıyor. Öyleyse melekleri beslememiz lazım ki kalbimiz marifeye ulaşsın. Nasıl hemen gidiyoruz, anji oluyoruz. Kalpte eh, ha sıkıntı var. Daraldı. Arkadan vurdu. Lan sağ el mi sol el mi? Başladık. Sağda ya canım o kriz değil bir şey. La git doktora işte. Nasıl kriz değil ya? Lan ne bilek bir sağdan mı gelir soldan mı gelir? Hocam nereden gelir kriz? Sağ mı sol mu diyeceğiz. Değil mi? Bak adam bire garanti vermiyor. Doktor herif ya. Belli olmuyor diyor. Sağdan sağ. Bir şey olmaz. Bir tane aferin iş geçer. Allah Allah. Sen doktor musun? Gitsene doktora. İşte bak. Niye çarpıntı var? Gittim. Evet. Anjiyo olduk. Tamam. Var mı sıkıntı? Hocam iki tane stent taktılar. Üç tane stent taktılar. Kalp kapakçığı kalınlaşmış. Sızma var. Ne yapmak lazım? Sen açık kalp ameliyatı. Seni bu kurtarmaz. Bak seni bu kurtarmaz diyor doktor. Ne yapacaksın? Senin göğsünü yaracağız. Kalbini dışarıya alacağız. Efendim oraya gereken işlemleri neyse tıbbi olarak yapacağız. Bu zahiri kalp. O onu görmez orada. Nasıl görsün? Bak hemen gittik tedaviye. E kalbimiz hasta.
Girdi içeriye, sarıldı. Manevi olarak nifak sardı, fitne sardı, fesat sardı, namazsızlık sardı, Müslümanla konuşmamak sardı. Öyle sonra onu ne yapmamız lazım? Onu da doktoruna gitmek lazım. Temizlemek lazım, anjiyo olmak lazım. Hap içmek lazım. Ya Allah muhafaza eylesin. Yoksa halimiz harap olur. O kalple ahirete gidersek ne yüzle Resulullah'ın yanına gideceğiz?